Her şeyin fazlası zararmış meğer. Su toprağı kurumamış, papatya zehirdir. Sevdan kanadı kırık bir kuş, kuşa altın kafes hapishaneymiş meğer.
Kahramanmaraş'ta yaşayan 22 yaşındaki Ahmet Aksu, yazdığı şiirleri İçimdeki İnsan isimli şiir kitabında topladı. 7 yıldır sürekli şiir yazan ve şiir yarışmalarında dereceler alan Aksu'nun şiir sevgisi lise yıllarında başladı.
Kimseye içimdeki derdi anlatamam. Baktım kendimi mutlu edecek bir şey yapmam lazım. Şiire yöneldim. Şiir yazmak güzel bir duygu, güzel bir atmosfer.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan yazar Ahmet Aksu, yaşadıklarını kaleme aldığını söyledi.
İlk şiir kitabımı çıkarttım İçimdeki İnsan olarak. İnşallah bu süreçte bu yola devam etmek istiyorum. Bu yola çok şükür baş koydum. İkinci kitap da şu anda hazırlanıyor. Hani yani hazırlıyorum daha doğrusu. İnşallah ikinci kitap teklifi de geldi. Yazar olarak Kahraman Tazeoğlu olsun, Hayati İnanç olsun, Alişan Kapaklıkaya olsun, Necip Fazıl, Abdurrahman Karış, bunları dinleyerek, bunların kitaplarını okuyarak yöneldim bir yandan da. Onlardan ilham alarak, hayatlarından beslenerek, hayat hikayelerini falan okudum.
Konuşmasının devamında Aksu, ikinci kitabını da çıkartmak için hazırlıklar yaptığını ifade etti.
Şu ilk kitap ilk ayağa kalktığı zaman ondan sonra ikinci baskı inşallah ikinci kitap gelecek. Romantik daha çok ağırlıklı basıyor. İnsan zaten yaşadığı hayatı yazıyor. Bütün Nazım Hikmet Ran olsun, Necip Fazıl olsun, Abdurrahman Karakoç, herkes yaşadığı hayatı yazdığı için ben de yaşadığım hayatı yazdım. 7 sene oldu, geri bıraktım onları. Geri hocalar falan Allah razı olsun, hocalar tekrardan geri başlattı. Uluslararasına katıldım, dünya geneli. Onu derece elde ettim. Oradan yürüdüm, hani sevinçli geldi, güzel geldi. Yazmak hani insanı olgunlaştırır. Okumak da insanı olgunlaştırır. Bu yönde ilerlemeye devam etmeye çalışacağım dedim. Çok şükür hani kitabı çıkartacağım dedim. Şu anda devlet tarafından hani yazarım. Hani yazar olarak biliniyorum. Bu yolda yürümeye devam edeceğim yani.